Türkiye'nin çevre ve şehircilikte gurur tablosu olan İller Bankamızın 2021 yılı Olağan Genel Kurulu'nun ülkemiz, milletimiz ve İlbank ailesi için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çevre ve şehircilik tecrübeleri ve liderliğiyle İller Bankamız son 19 yılda 100 binin üzerinde projeyi alnının akıyla tamamlamıştır. Konya'dan Erzurum'a, İstanbul'dan Ankara'ya ülkemizin her yerinde sokak güzelleştirmesi, cephe yenilemesi yaparken öte taraftan da milletimizin daha sağlıklı şehirlerde yaşaması için yürüyüş ve bisiklet yolları yapımına kadar yüzlerce projeye imza atıyor. Ben milletimizin gönlüne dokunan ve bu hizmetlere imza atan tüm mesai arkadaşlarıma ülkemiz, milletimiz adına sonsuz şükranlarımı sunuyorum.